Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün sol tarafımda gördüğünüz üzere iki bin yirmi dört model yeni kasa Ford Transit Custom'ı beraberce inceleyeceğiz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelin isterseniz aracı beraberce inceleyelim. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Şu anda karşımızda gördüğünüz üzere yeni kasa Ford Transit arkadaşlar. Dış tasarımını ben çok beğendim. Eski kasasına göre çok daha güzel ve yakışıklı olmuş arkadaşlar. İsterseniz ön tarafından başlamak gerekirse ön tamponu bence çok keskin olmuş. Ford'lara yakışan bir tasarım. Zaten bir önceki Courier videomuzda da bahsettiğim gibi yeni Ford amblemi içi beyaz olmuş. Eskilerde kromdu arkadaşlar. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu karşımızda gördüğünüz araç iki sıfır yüz otuz altı beygir Trend paket arkadaşlar. Farları komple full led. Gördüğünüz üzere şöyle anahtarını da göstereyim. Anahtarı da bu şekil. Yani en boş paketi, en bas paketi olmasına rağmen anahtarını da gerçekten beğendim. Ve bu araç start stoplu. En boş paketinde bile start stop koymaları gayet güzel olmuş. Biraz ön tarafından bahsetmişken de biraz motor seçeneklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bu araç iki sıfır motorla geliyor ama sadece beygir güçleri değişiyor. Bu karşında gördüğünüz araç iki sıfır manuel ve yüz otuz altı beygir diye geçiyor. Ekstra olarak deluxe paketi ve üst paketleri geçtiğiniz zaman yüz elli P S alabiliyorsunuz. Otomatik versiyonunu almak isterseniz de yüz yetmiş beygir olarak iki sıfır ecoboos motor geliyor arkadaşlar. Araç full paketlerinde ekstra olarak çok çok donanımları ve özellikleri var ama bu boş paketinde bile duruşu, iç tasarımı, dış tasarımı gerçekten ben beğendiğimi söyleyebilirim. Şöyle içinde göstereyim sizlere yavaştan. Gayet şık ve güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar biraz dışından bahsedeyim. İçeri doğru ilerleyelim. Ön tarafından bahsettim. Komple full ledleri var demiştik zaten. Yan tarafa geçtiğimiz zaman burada bir sürgülü kapımız var arkadaşlar. Şöyle kapıyı açtığımız zaman burada kısa şase olduğu için beş nokta sekiz metreküp bir saklama alanımız var. Bagaj hacmimiz var arkadaşlar. Ekstra olarak büyük launch paketini uzun şase versiyonunu aldığınız zaman da altı nokta sekiz metreküp hacmimiz oluyor. Arka tasarımı da arka bagaj hacmi de gayet yeterli arkadaşlar. Zaten bu aracı alacak insanlar işleri için, ticaret için uğraşacakları için ne kadar yok yük taşıyorlarsa ona göre şase uzunluklarını belirleyeceklerdir arkadaşlar. Bu arada aracın uzunluğu, boydan boya uzunluğu beş nokta elli milimetre, iki dingil mesafesi de üç bin yüz milimetre arkadaşlar. Bundan da bahsedeyim. Yani gerçekten araç uzun olduğunu söyleyebilirim. Dingil mesafesi de üç bin yüz milimetre. Şöyle yan taraftan baktığınız zaman gerçekten iki tekerlek arasındaki mesafenin uzun olduğunu söyleyebilirim. Ön tası, ön tekerlek biraz daha ön tarafa yakın olduğu için uzaklaşma ve yaklaşma açıları da gayet iyi olacağını düşünebiliriz. Şimdi arka tasarımına geçtiğimiz zaman da arkadaşlar arka tasarımı da ben çok beğendim. Eskiden buradan Komple bir farımız varken bunu ufak bir fara çevirmişler arkadaşlar. O da güzel bir olmuş. Yani aslında geçen çektiğimiz videoda da bir kurye videomuz vardı. Tourneo kurye. Artık arka stop lambaları tamamen küçültmüş. Eski kasasında buraya kadar uzundu. Böyle daha hoş ve bilek tasarımıyla, yani piyano bilek tasarımıyla çok daha hoş ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada custom yazısı var. O da piyano bilek olarak yazıyor. Burada çok beğendiğim bir özellikten bahsedeceğim. Şu an kapı, arka kapı açılmıyor ama bu artık böyle bak çekmeli, bu çekmeli olmamış arkadaşlar. Burada bir düğmemiz var. Bakın. Ve buradan bu şekilde açılıyor. Şöyle bakın, bu şekilde açılıyor. Bu da hani hem maliyet açısından hem de burada konfor açısından çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Ben beğendim. İlk defa Ford'da görüyorum. Şöyle bagajı açtığımız zaman da karşımıza yükleme alanımız çıkıyor. Ekstra olarak bunu da buradan açabiliyorsunuz. Bunu da elektrikli yapmışlar. Herhangi bir aparat koymamışlar. Bunu da beğendim arkadaşlar. Yani ilk defa ben böyle bir ticari arabada, burada normalde kol olur. Kolla açarsın ama Ford burada elektrikli bir düğmeyle bu işi tamamen halletmiş. Beğendim. Gerçekten beğendim arkadaşlar. Şöyle arka tasarımını da görmüş olduk aracın. Yavaştan içine doğru geçelim. İçine geçmeden önce biraz sizlere farlarından bahsetmek istiyorum. Gelin ön tasarımdaki farlarımızı ve dörtlerimizi yakalım. Bir dış tasarımdan farlarını görelim. Sonra aracın paketlerini ve iç özelliklerini beraberce görmüş olalım. Şimdi ben sizlere bu aracın fiyatından da bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir farlarını yakmak istiyorum. Bir dakika bakalım, şöyle bir düğmesine basalım, start stop'una. Bunun start stop'u nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Heh, start stop'u burada arkadaşlar. Bu start stop'una bastık. Şunu şöyle boşa alalım. Ha, şöyle farlarını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle kısalım arkadaşlar. Sizlere ben bir dış farlarını göstermek istiyorum. Bu arada dörtlerini yakalım. En azından şöyle farlarını da göstereyim arkadaşlar. Gayet şık ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Şurada sinyallerde bu şekil tasarım yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Beğendim. Yani Trend paketinde bile, boş paketinde bile full komple led almamız bu aracı tercih etme sebeplerimizden bir tanesi diyebilirim. Şöyle arka tarafına geçelim. Arka taraflarımız led mi? Burada halojen kullanılmış. Evet arkadaşlar, park lambamız halojen, sinyal lambalarımız halojen. Ama olsun, önlerimiz led arkadaşlar. O da gayet güzel olmuş. Burada aynamızın altında yine bir sinyal lambamız var. O da gayet güzel olmuş. Belki burada olmuş olsaydı daha güzel olabilir miydi? Evet olabilirdi ama burada da daha farklı bir tasarım olmuş. Kimileri beğenip kimileri beğenmeyecektir. Onu da söyleyeyim. Şöyle buradan başlayalım. Şöyle yan tarafın içine geçelim. Şimdi eşya koyma gözleri bakımından full artı full diyebilirim sizlere. Şu kapıyı görüyorsunuz. Kapı otomatik açılır kapımız. Bu boş paketinde otomatik aşağı inmiyor. Bakayım kapatıyor mu? Hmm, bak bu Ford bu sana yakışmadı. Bence Ford'un en boş paketlerinde, en bas paketlerinde bile otomatik açılır kapanılır bir cam filmi koyması gerekiyordu.
Biraz da akünün zayıf olmasından kaynaklı belki şey olabilir. Şöyle kapatalım şu kontağı da, cam biraz geç kapanabilir. Şöyle koltuk tasarımına, kapı tasarımına geçtiğim zaman sert plastik arkadaşlar komple. Ama dediğim gibi bu araç en bas paket olduğu için, ticari amaçla kullanılacağı için bu kadar çok malzeme kalitesini incelemek ve irdelemek gerekmiyor. Bence malzeme kalitesinden daha çok ne sunduklarına bakmak her zaman en doğru. Görüyorsunuz burada bir eşya koyma gözümüz var. Burada eşya koyma gözümüz var. Burada bardaklık ve bir litrelik suyunuzu rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Ekstra olarak burada da bir eşya koyma gözümüz var. Gerçekten eşya gözü koyma bakımından Transit'i beğendim. Yani bir, iki, üç tane sağ kapıda eşya koyma gözümüz var. Ekstra olarak burada da bir eşya koyma gözümüz var. Burada eskiden de bilirsiniz telefon koymama ibaresi vardı arkadaşlar. Ama insan dalgınlığına geliyor. Buraya telefonunu koyabiliyor ve kapıyı kapattığı zaman da telefonu iki büklüm olabiliyor. Bu yönden çok canı yanan insanlar var. Artık Ford bu şekil bir önlem alarak telefonunuzu koysanız bile artık hiçbir şekilde kırılma, bükülme olmuyor. Ya o, o öbür tasarımı nasıl yapmışlar anlamadım. Aslında yani buraya bizim insanımız, Türk insanımız yani unutur. Ben bile mesela örnek veriyorum buraya hani bir giren telefonu mu bak bu buraya mesela insanoğlu koyuyor yani. Şimdi mesela ben uzun yola gideceğimi düşün. Şimdi kapatalım bakalım. Bak şimdi herhangi bir problem olmuyor mesela bak. Hani ben bile uzun yola gittiğimi düşünün. E insan ne yapıyor mesela burada böyle gidiyor. Muhabbet ediyor yanındakiyle. Uzun yola gittiğini düşün. Bursa'dan İzmir'e gittiğini düşün. İnsan şöyle bir koyuyor yani. Demek istediğimi anladın mı? Daha küçük bir şey olduğu zaman da insan şey yapıyor. Alışkanlığına gidiyor. Sen buraya telefon koyma yapmışsın ama dalıyorsun. İnsanın dalgınlığına geliyor yani. Ama burada da bu problem ortadan kalkmış. Yani Ford'a da teşekkürlerimizi sunarız burada. Herhangi bir insanın telefonu kırılmayacak bu saatten sonra. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi sağ kapıdan başladık. Sağ kapı eşya koyma gözleri bakımından gayet güzel. Şimdi böyle sağdan başlamak istedim. Hem yolcu olarak hem sürücü olarak ne gibi farklar var, neler var, neler yok beraberce konuşacağız. Şimdi ön tasarımına geçtiğimiz zaman da burada kocaman bir alan var. Bakın. Bak elim ne kadar gidiyor. Bakar mısınız? Bak bak şu an çarptı elim. Bak, şu an çarptı. Şu an çarptı. Şöyle gittiği zaman da kolumun yarısına kadar eşya koyma gözü yeri var. Gerçekten buraya hani evraklarınızı rahatlıkla koyabilirsiniz. Ekstra olarak torpidoyu açtığımız zaman da yeterli bir torpidosu var. Burada torpido biraz ufak olmuş. Böyle gördüğünüz üzere kamerada da belli ufak olmuş ama sağ kapı eşya koyma gözleri bakımından, orta eşya koyma gözleri bakımından, buradaki eşya koyma gözleri bakımından bence eşyalarınızı çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Herhangi bir torpidonun küçüklüğünü hissetmezsiniz yani. Şimdi burada da bir eşya koyma gözümüz var. Burada da bir eşya koyma gözümüz var. Yani araç artık yani bir ben buradayım diyor. Eşyalarını yerleştir diyor. Telefonunu, cüzdanını, evraklarını, mallarını yükle diyor. Yani ben burada hazırım diyor. İşe hazırım diyor. Yani sizlere burada hani bir güven veriyor. Gerçekten bu aracın eşya koyma gözleri bakımından yeterli derecede olduğunu söyleyebilirim. Şöyle yan tasarımına geçtiğim zaman da koltuklar gayet iyi arkadaşlar. Ben bir seksen yedi bir doksan boyundayım ve şu an orta konsolda bile rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Buraya üç kişi rahatlıkla yolculuk yapabilir. Şu an hani sağ tarafına da birisi bindiği zaman burada herhangi bir E, sol ayağım çarpıyor ama bir zahmet yani yapacak bir şey yok yani. Burada da adam arabayı sürecek. Bütün arabalarda, bütün ticaretlerde bu bu şekil. Artık böyle gitmeye de bir problem yok yani. O kadar da değil yani, bu vites, sol, vites kutusunu da sola alın diyecek halimiz yok. Bu, bu, bu şekil olacak normalde. Burada giden bir insan çok rahatlıkla seyahat edebilir arkadaşlar. Aynaların büyüklüğü de gayet iyi. Arkada da böyle geniş bir ayna var. Çukur ayna mı deniyor bunlar, ne deniyor? Aynaların büyüklüğü de gayet iyi olmuş yani. Etrafınızı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir de kocaman ayna. Sol tarafa da baktığınız zaman belli ediyor arkadaşlar. Burada bir emniyet kemerisi var. Bunun yükseklik alçaklık ayarı bildiğim kadarıyla yok. Ama burayı bu masa olarak kullanılabilirsiniz diye düşünüyorum. Bakıyorum herhangi bir koltuk yatırma var mı? Yok. Eski Ford'larda bazen şey vardı. Şuraya ortaya yatırılıyordu. Bunda sanırsam yok arkadaşlar. Zaten koltuklar birleşik. Bunu da söyleyeyim. Şimdi yavaştan böyle ben bir sürücü mealine geçmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şuraya koyayım. Sizlere fiyatlarını da göstereceğim şimdi. Şöyle bir basalım şuna. Bak bunda otomatik kalkan bir camımız var. Ama sağ tarafta maalesef yok. Burada yok maalesef. Görüyorsunuz burada maalesef sağ tarafımız otomatik aşağı inip kalkmıyor. Şimdi arkadaşlar bu ön tasarıma geçtiğimiz zaman zaten bir önceki Courier videomuzda da gördüğünüz üzere Ford yeni bir tasarım yaptı. Bu yeni tasarımı ben çok beğendim. Hem ekranın bize bakış olması hem buradaki ekranın görsellerinin kaliteli olmasından dolayı ben bu tasarımı beğendim. Şimdi bu tarafta buraya baktığımız zaman otomatik yanıp sönen farlarımız da var arkadaşlar bu aracda. Boş paket olmasına rağmen şöyle farlarımızı kapatalım arkadaşlar. Lamba düğmesi diyor. Buradan kapattık. Biraz şöyle ben bir ekranda dolaşmak istiyorum. Ekranda neler var neler yok beraberce görelim arkadaşlar. Bu araç iki sıfır dizelle geliyor diye söylemiştim zaten. iki sıfır dizel yüz otuz altı beygir, iki sıfır dizel yüz elli beygir ve yüz yetmiş beygir otomatikle geliyor. Hani yüz yetmiş beygir manuel alayım derseniz alamıyorsunuz. yüz yetmiş beygir artık otomatikte geliyor sadece. Ama orta paket aldığınız zaman, deluxe paket aldığınız zaman da bu aracı yüz elli P S olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Courier'la aynı diyebilirim. Yani hem kalitesi olsun hem burada gösterdiği ibareler olsun gayet güzel. Ekranlar arası iletişim rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bu ekrana bir bakmak istiyorum. Ekranı görmek istiyorum. Teminden açıldı ama neden açılmadığını anlayamadım. Şöyle klimamızı açtık. Ama ekran açılmadı. Belki de lütfen kontağı kapatın ve motor çalıştırın diyor. Lütfen kontağı kapatın. Şöyle basalım. Böyle transit yazımız var. Burada klima kumandalarımız var. Fren sistemi kontrol edin diyor. E S P servis gerekli diyor. Ön kamera arızası diyor. Hmm. Yani bunun, bu bir şey, bir şeyler oldu, bir şeyler öttü. Bir arızası var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Burada katlanır aynamız da var arkadaşlar. Aynalarımız rahatlıkla katlanabiliyor. Şimdi ben aracın özelliklerini göstermek istiyorum ama bir problem var, ne olduğunu bilemiyorum. Ben aracın ön tasarımını gayet beğendim. Direksiyonun da gerçekten çok güzel olmuş. Tabii mesela böyle biraz küt geliyor direksiyon. Hem şu şekilde geliyor. Ama gayet güzel, yani ele oturan bir kemikli bir direksiyonu var. Hani bu araç gerçekten kendi hissiyatlı olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bir de sürmek lazım bunu. İlerleyen dönemlerde bir test sürüşümüz olursa P O V videosu çekerek bu aracın sürüş keyfini, sürüş hissiyatını sizlere aktarabilirim arkadaşlar. Burada bir şerit takip sistemimiz var. Yağmur sensörümüzün, far sensörümüzün olduğu bir bölge var arkadaşlar. En boş paket olmasına rağmen bu standart geliyor, onu da söyleyeyim. Böyle açtığımız zaman aynasız bir güneşliğimiz var arkadaşlar. Sağ tarafa baktığımız zaman da yine aynasız bir güneşliğimiz var. E, bu ticari bir araç olduğu için ayna detayları maalesef konulmamış. Ama iç yaşam kalitesi olsun gayet güzel. Malzeme kalitesi gayet güzel. Hani yani malzeme kalitesi gayet güzel derken hani sert plastik evet, ama Ford Courier'in videosunda da bahsettim sizlere. Kötü bir malzeme yok arkadaşlar aracın içinde. Hani nasıl diyeyim, gerçekten böyle kalitesiz bir arabanın içinde hani o Dacia Duster'lar var ya böyle iki bin on yedi on altı böyle o, o denli sert plastik olmasına rağmen gayet güzel. Bak burada da bir karbon detaylar yapmışlar. Sesi duyuyorsunuz. Bu da gayet bir estetik katmış torpidoya. Beğendim. Şimdi start stop'u ilk geldiğim zaman ben şuralarda aradım, buralarda aradım ama start stop'u buraya koymuşlar. Buraya koydukları için de biraz e, aramak gerekiyor, alışmak lazım. Ön cam rezistansımız falan var arkadaşlar. Burada uyarılar veriyor. Yani çok da kurcalamak istemiyorum arkadaşlar. Bir uyarılar veriyor. Bir problem var ama ne olduğunu bilmiyorum. Belki akünün zayıf olduğundan kaynaklı olabilir. Klima kumandalarımız gene keza burada arkadaşlar. Yani sizlere ekranı açıp göstereceğim ama gösteremiyorum maalesef. Çünkü dediğim gibi arabada bir problem var. Elektrikten dolayı, aküden dolayı zaten aküsü zayıf arabanın camlarını bile kapatırken yavaş kapatıyor yani. Ondan dolayı aracın aküsü zayıf. Şimdi sol tarafa geçtiğimiz zaman yine sağ tarafta olan eşya gözlerimiz de bu şekil. Gördüğünüz gibi büyük bir eşya gözlerimiz var. Burada gene iki kere çektiğimiz zaman ön kaputumuzu açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar araç altı ileri manuelle geliyor. Vites geçişleri falan gayet yer, yani yerli yerinde. Yani ben size Courier'de de bahsettim zaten. Yani çok yerli, çok belirgin ve kemikli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Hani bu araç otomatik, ya iş ticari kullanımlar için otomatik alınır mı? Ya ben şahsen otomatik almam bu arabayı. Çünkü ticaret olarak, iş olarak kullanacaksam manuel almayı tercih ederim. Çünkü benim için arıza çıkarmaması, problem yaşatmaması çok önemli. Arkadaşlar biraz da aracın son kez dışını göstereyim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi araç bu şekil. Aracı ben beğendim. Yani gündüz farları falan, hem gündüz hem sinyal farları yanıyor. Gayet güzel. Ben dış tasarımını, iç tasarımını gayet beğendim. Bu paralarda bu fiyatlara alınabilecek en güzel arabalardan bir tanesi. Şu arada fiyatından da bahsedeyim sizlere.
Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi dört Ocak'tayız. Ocak yirmi dört bugün. Şimdi bu araç EcoBlue iki sıfır iki Blue yüz otuz altı beygir Trend paket bir yüz yetmiş altı. Yani gerçekten bir yüz yetmiş altı fiyatı alınabilecek. Yani şu dönemde, e, Toyota Corolla veriyorlar mesela bir yüze, bir yüz elli, bir yüz elli. Otomobil tabii o da. Yani bu genel anlamda bir düşündüğümüz zaman bak görüyorsunuz onun arka farı yüksek, bunun öbürünün ufak. Teminden de söyledim. Konudan konuya atlıyoruz ama her neyse. bir yüz yetmiş altı alınabilecek rakamlardan bir tanesi. Burada şimdi Deluxe paket var. Deluxe pakete geçtiğiniz zaman da biraz fazla özellik geliyor ve burada tam iki yüz milyara yakın bir fark var. Hani iki yüz milyar denilemez ama yüz elli bin liralık bir fark var. Verilir mi? Belki tartışabilir, belki verilebilir. O da yüz otuz altı beygir olarak geliyor. Trend paket var. Bu launch paket oluyor, üst paket oluyor. Launch yani uzun şasi oluyor. Trend pakette bir iki yüz yirmi üç oluyor. Yani şununla şunun arasında elli bin lira fark var. Yani kısa ve uzun paket arasında elli milyar fark var. Hani elli milyar fark verip uzun şasi alınabilir mi? Mantıklı yani. Şu an elli milyar iPhone veriyorlar. Uzun şasi alıp daha fazla yük yükleyebilirsiniz. Bak şundan da bahsedeyim. Tabii söylediğim şeyler birbirlerine giriyor ama bu aracın sol ekstra olarak sol kapı alabilirsiniz. Yani bunlar e, titanyum paketinde sol kapılı gelmiyor. Siz kendiniz sipariş verdiğiniz zaman sanırsam yirmi beş bin lira bir fiyatı vardı. Kapılı tercih edebiliyorsunuz. Yani sizin kendi şahsi fikirleriniz, şahsi isteklerinize göre bu aracın sol ek, ekstra kapı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Söylemeyi unuttuğum şeyler olmuş olabilir. Şimdi bu araç boş paket olduğu için tabii buralarda bir yalıtım, herhangi bir yalıtım yok. Ama full paketlerinde böyle yalıtımlar olacağını söyleyebilirim. Biraz da alt takımını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bakın. Bağımsız süspansiyon mu deniyor bunlar arkadaşlar? Arkalar gerçekten bağımsız süspansiyon galiba. Bu ön takım, alt takım gayet iyi. Yorumlar yazın arkadaşlar. Bunların şey değil galiba. Hmm, yaylı değil galiba. Yaylı diyorum. Ne deniyor onlara? Böyle romoklarda falan oluyor ya. Bu bağımsız süspansiyon en azından konforunun da iyi olacağını söyleyebilirim. Burada arka park sensörlerimiz standart geliyor. Biraz şundan da bahsedeyim sizlere. Bak bu kapı bazen açılıyor bazen açılmıyor. Bunun sebebini anlamadım. Şöyle bakayım, basayım şunun düğmesine. Şunlardan da bahsedeyim. Yavaştan videoyu bitireyim. Yok, bunun nasıl açılıyor nasıl açılmıyor bilmiyorum. Dediğim gibi araç bu şekil. Aracı ben beğendim. Gayet güzel olmuş. Bugün de bu aracı bak böyle yanıp sönüyor, bunlarda bir şeyler var. Akü zayıf olduğundan dolayı yapıyor bildiğim kadarıyla. Bugün de Ford Transit iki bin yirmi dört model aracı inceledik. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.